Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'nin aziz takipçileri, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. TÜRKİYE'NİN et açığı nasıl kapatılabilir? Bugün bu konuyu konuşacağız. Türkiye'de kırmızı et tüketimimiz her geçen gün artıyor. Ülkemizin nüfusu artıyor, gelişimcilik düzeyi artıyor. Buna ilave olarak da beslenme alışkanlıklarımız da değişiyor. Yurt dışından gelen misafirlerimiz ve turistlerle birlikte kırmızı et olan ihtiyaç daha da fazlalaşıyor. Şöyle bir baktığımızda iki binli yıllarda bizim beş yüz bin ton et tüketimimiz varken bugün iki bin iki yılı itibariyle baktığımızda iki milyon tonu geçmiş durumdayız. Et ve et ürünleri sektörü küresel tarımda ve gıda içinde en hızlı gelişen alt sektörlerin birisi olarak kabul edilmektedir. Bu gelişmeler küresel et talebinin yükselmesinin yanı sıra üretim, işleme ve taşıma verimliliğinin artmasının da etkisi olmuştur. Ülkemizde son aylarda kırmızı et fiyatlarında bir yükselmenin olduğu hepimizin malumu. Tüketiciye ulaşan et fiyatlarının düşmesi için karkas fiyatlarının düşmesi, bunun için de kırmızı et üretiminin dolayısıyla yerli hayvan varlığının artması gerekiyor. Bunun için de ot ve tane e, yem üretiminin artması ve üretim maliyetlerinin düşürülmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Yem ham maddesinde özellikle Mısır'da şu an için ithalata ihtiyaç duyulduğundan dolayı maliyeti neredeyse sıfır olan ot, yani meralardan beslenen hayvanlara yönelmemiz gerekiyor. Yem girdilerinin düşürülmesi için meraların ıslah edilmesi, köy sakinleri veya hayvan sahipleri tarafından korunması, geliştirilmesi ve kullanımın artırılması gerekmektedir. Türkiye'nin dünya üzerinde sahip olduğu tarım alanı bellidir. Dünyada tarım alanları bakımından otuz ikinci sıradayız. İklim anlamında da baktığımızda çok avantajlı bir bölgede değiliz. Buna rağmen tarımsal üretimde dünyada ilk on, Avrupa'da birinci sıradayız. Bu çerçeveden baktığımızda Türk çiftçisi başarılıdır ve Türkiye tarımda başarılıdır. Dünya tarım ticaretinde istenilen yerde miyiz sorusuna verilecek cevap elbette ki hayır. Bunun birinci sebebi ihracatımızı ara mamul şeklinde yapmamız. İkinci olarak da marka değerimizin düşük olmasıdır. Bu ikisi halledilebilir şeylerdir bence. Üçüncü olarak da ki bana göre en önemlisi de budur. Tarımsal ihracatı arttırmanın yolu Hollanda başta olmak üzere tarımsal ihracat yüksek olan ülkelerin yaptığı gibi ara mamul ithal edip, işleyip nihai ürün olarak satmaktır. Tarımsal ihracatı fazla olan ülkeler bunu yapmaktadır. Hepsi kendi ürettikleri ürünler değildir. Yem fiyatlarını düşürelim diye tarım alanlarını yem bitkileriyle dolduracak değiliz. Potansiyelimizi optimum bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Özellikle son çıkan tarım kanunuyla tarımsal üretimde planlı üretime geçilecek. Bu da bize istenilen ürünlerin istenilen miktarda üretimine imkan sağlayacak. Tarım alanlarındaki öncelik tabii ki insan beslenmesidir. Tarım niçin yapılır? Elbette ki insan beslenmesini sağlamak maksadıyla yapılır. Ondan sonra hayvanlar geliyor. Aslında mera hayvanlar için, tarım arazileri de insanlar için besin kaynağı oluşturur.
Bugün bu denge yağışı bol olan ülkeler için hala mevcuttur. Avrupa'ya baktığımızda yağış ortalaması çok yüksek. Bundan dolayı çayır ve meralar oldukça iyi durumdadır. O yüzden de hayvancılıkta iyi durumdalar ve et bize göre daha ucuzdur. Dünyada iki bin yirmi yılı itibariyle yaklaşık olarak üç yüz otuz yedi milyon ton et üretimi gerçekleşmiştir. Genel olarak et tüketimine baktığımız zaman dünyada yaklaşık üç yüz kırk milyon ton. Dünyadaki et üretim kaynakları genel olarak baktığımızda hayvan türleri arasından çeşitli ve fazla olmasına rağmen tavuk eti ilk sırada, yaklaşık yüzde otuz beşi et ihtiyacının tavuk etinden karşılanıyor. yüzde otuz üçü domuz eti ve sığır eti yüzde yirmi. Toplam üretimin neredeyse yüzde doksanını bunlar oluşturmaktadır. Kırmızı et olarak baktığımızda dünyada iki bin yirmi yılı itibariyle çoğunluğu domuz eti yüzde elli dört aşağı yukarı ve yüzde otuz dört de sığır eti olmak üzere yaklaşık iki yüz milyon tona yakın e, kırmızı et üretimi gerçekleşmiştir. Koyun eti kırmızı etin yaklaşık yüzde beşini ve keçi eti de sadece yüzde üçünü oluşturmaktadır. Bu sıralamada manda eti yüzde iki, av hayvanları yüzde bir, e, çoğunluğu at eti olmak üzere tek tırnaklı hayvanlar da var tabi. yüzde sıfır nokta beş, tavşan eti yüzde sıfır nokta dört şeklinde devam etmektedir. Kişi başına düşen e, kırmızı et ihtiyacına baktığımız zaman ortalamada dünyada yirmi altı kilogram civarında olduğu görülüyor. Amerika, Avrupa ve Okyanusya gibi ülkelerde altmış kilogramın üzerine çıkarken Asya'nın bazı bölgelerinde, Afrika'da on kilogramın altına düşmektedir. Türkiye'de ise bu ortalama şu an için iki milyon ton baktığım, baz aldığımız zaman yirmi üç kilogram civarında kişi başına düşen et. Tabii bu önceleri dokuz on kilogramlardan bugün yirmi üç kilogramlara çıkmış durumda ve ciddi anlamda et tüketimi artmış durumda. Son on yıla ilişkin kırmızı et e, üretim tahminlerinin incelendiğinde toplam kırmızı et tüketiminin iki bin on üç yılında bir milyon tonken, bakın iki bin on üç, on yıl öncesinden bahsediyoruz. Şimdi iki milyonun üzerinde. iki bin on üçte bir milyon, iki bin yirmi ikide iki milyon ton et tüketilmiş. Kırmızı et üretiminin iki bin yirmi ikide yüzde yetmiş bir nokta sekizi sığır eti, yüzde yirmi iki nokta üçü koyun eti, yüzde beş nokta üçü keçi eti, yüzde sıfır nokta altısı da manda etinden oluşuyor. Burada küçükbaş hayvan etinin oranının çok az olduğu görülüyor. Türkiye'nin kırmızı et ihtiyacını küçükbaştan sağlamaya başladığımızda etin maliyeti de düşecek. Dolayısıyla ona doğru bir yöneliş olacak. Oransal anlamda da küçükbaş hayvandan büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvana doğru büyükbaş hayvandan bir yönelim olacak. Dolayısıyla büyükbaş hayvan eti azalacak ve arz talep dengesi kurulacak ve fiyatlar düşecektir.
Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği bakımından Türkiye çok önemli bir yere sahiptir. Avantajları vardır. Ülkemizin coğrafi yapısı ve geniş mera alanları göz önüne alındığında ucuz, maliyetli ve kaliteli hayvancılık için önemli bir potansiyele sahip olduğunu görüyoruz. Türkiye'deki meraların büyük çoğunluğu düşük verimli olup yağış ortalaması az olduğundan mütevellit otlar kısa ve küçük olduğu için küçükbaş hayvancılık açısından çok uygundur. Özellikle koyun ve keçi yetiştiriciliği bu meralar için elzemdir. Aranan bir özelliktir. Bundan dolayı da ülkede yapılabilecek en ucuz maliyetli hayvancılık küçükbaş hayvan yetiştiriciliğidir. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin ülke et ihtiyacının karşılanmasında çok büyük bir önemi vardır. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.